En soldaki tam böyle tablo gibi. İkinci ve 4 yok 5 de olabilir. 2 1 1 1. Oğlum bu ne lan böyle? Bu aynı sulu boyayı böyle karıştırırsın ya tüm renkleri. Aynı onun gibi birinci öyle değil mi? Bu oyunu oynamadım o kadar belli. Daha topu alamıyorum. Lan nereye atıyorsun, ileri ileri. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine FC24'ün başındayız. Draft'ın başındayız lan. Tezgahın başındayız. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de draft atacağız. Ama şöyle bir şey var. Kartlarımız kapalı. Sadece ortada bir delik var. Bak delik dedim, fesat anlama şimdi gelirim ha. Ortada bir delik var. Artık onu teleskopla mı, mikroskopla mı, jinekomastiyle bir şekilde tıp güçlerimizi birleştirip bulacağız. Öyleyse videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dizilişimiz geldi. Şöyle bir bakıyorum. 5-3-2. Hayır tabii ki de 5'li defans. Bu ne defans, bu ne dizilişi biliyor musun? Agan sana gol atmıştır ve bu dizilişe geçmiş. Full defans, her topu dikme falan sinirle. Şu an söylerken bile elim ayağım titredi o derece. Şimdi arkadaşlar ileri attı, şöyle üçlü defans oynasak mı lan? Genel zaten 4. Ha, bak bu değişik. Bence 4-1-2-1 geniş. Geniş oğlum, bu zamandaki erkekler bak kardeş, geniş meniş o. O zaman bunu seçiyorum arkadaşlar. Evet dedim. Şimdi bakalım. Şimdi asıl olayımız bakın. Olay bu arkadaşlar. Bak ortada bir delik var da şu an tam anlaşılmıyor. Ben nereden bulayım oğlum? Ne alaka lan küçücük delikten. Bir de öyle bir yere koymuşum ki şu elemanla birleşikmiş gibi. Dur dayı. Orta var. En sağdaki ne lan öyle eliyle meliyle bir şeyler yapıyor. En soldaki tam böyle tablo gibi. Neyse en sağdaki o el cazip geldi bana. Bir ondan değil. Ondan değil, sıkıntı yok. Oğlum gitmişim en dandiğini seçmişim. Musiala saymasam. Oğlum en soldaki cahil. Oo cahil bak. Türkiye'de çok insan var böyle. Högberg'i seçiyorum hocam. Yapacak bir şey yok. Çok kötü başladık. Beklediğim gibi olmadı ama Högberg'le başlıyoruz. O zaman şöyle bir defansif orta saha açalım beyler. Bastım şöyle. Şimdi defansif orta saha. Kulak mı lan o? Bak ikinciye bak, kulak var orada. En sağdaki bir şeyler deniyor ama ben dördüncüyü seçmek istiyorum. Dördüncü şöyle bir beyaz meyaz var. Epik mepik çıkabilir belki. Ben dördüncü diyorum o zaman. Oğlum epik diyorum ya. Bir de epik diyorum ya. Lan Souček. Dayı sen nasıl futbolcu oldun ya? Kötü başladık ama düzelteceğiz. Düzelteceğiz. Sol açık açıyorum bir tane. Şöyle seçtim, bastım. Şimdi arkadaşlar ikinci ve 4 yok 5 de olabilir. 2 1 1 1 yo yo 2 3 3 3 4 5 şeyi. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ne kartın olduğu belli. Lan ne epik olduğu belli. Ama bir şey diyeyim, bir risk almayacağım. Şu ikinci kartın arkası, gerçi birinci kartın arkası gözüküyor. Ben 1 ile 2 üçüncü bir şey değil mi? Risk alıyorum, 3 seçiyorum. Kimmiş bakalım. Yani.
Park Hee-song. Bak Park Hee-song iyidir ya. 1 ile 2'yi seçseymişim keşke. Yine risk aldım. En azından Alejandro Garnacho. Döner kebap Nacho, Alejandro Garnacho. Onu seçmedik en azından. Neyse. Park Hee-song gel kardeş sen buraya. Park Hee-song'u seçtim. O zaman bir tane sağ bek açalım bakalım. Sağ bek dedim akla kim gelir? Sağ bek dediniz mi aklınıza kim gelir? Yorumlara yazsanıza. İlk aklına gelen yorumlara yaz. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek etmek için sen biliyorsun. Sen yapıyorsun, yorumlara yaz, abone ol, like at. Evet şimdi bir şey diyeyim mi? 3 çok cazip geldi. Ben direkt 3'ü seçmek istiyorum ama 1 de olabilir. 1 şöyle mavi bir kart. Şöyle 89 ama 3 bayağı yüksek gibi geldi. Güzel. Zambrottato en sevdiğim sağ beklerden. Her videoda fix Zambrottato çıkıyor. Her videoda fix. Lan fizik seçiyorum Zambrottato. Lan orta sıfır delik melik bir şeyler seçiyoruz onda da. Zambrottato'yu seçtim. O zaman bir tane stoper mi açsak? Hem de bir stoper açılır hocam. Şöyle basıyorum. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Evet yine geldik çıkmaz ayın son çarşambasına. Bu sözü kim bulduysa onun ben anasına. Şimdi ikinci kız mı lan acaba bak. İkincinin arkası gözüküyor. Hile yapacağım ve ikinciyi seçeceğim moruk. <laughs> Çalışmaya mı gidiyorsunuz? <laughs> Size bakın patron. <laughs> Güzel Dante. Maldini varmış lan. Cordoba varmış. Neyse en azından birinciyi seçmedik. Birinciyi bu arada seçmek içimden böyle bir geçti yani. Birinciyi seçsem falan. Joker hakkımız olsaydı Maldini'yi seçerdim bu arada. Cordoba'yı seçmezdim. Dante kardeş sen geliyorsun hocam. O zaman ben ofansif bir 10 numarayı çekmek istiyorum. 10 numara önemlidir. Bak Galatasaray'ın 10 numarası yok diye o kadar goller yiyordu. Yenildi menildi bir şeyler oldu. O zaman 10 numarayı açalım. Bakalım kim gelmiş. Evet şimdi 1, 3 bak 3 şey ne biliyor musun 3? Bak böyle bir 85 86 çünkü arkadan görüyorum. <laughs> 4 numara da varmış. Ben birden yana mı kullansam lan hakkımı? 1 mi? Bak riskli ama ben 1 seçmek istiyorum. Niyeyse 1 ya 1. 1. Oo, Rivaldo'yu kaçırmışız. Rivaldo'yu kaçırmışız ama Mario Götze. Hocam böyle olmuyor ya. Sarı faul veriyorsan sarıyı vereceksin hocam. Götze'yi seçiyorum. O zaman şöyle bir sol bek mi? Sağ açık açalım hocam. Sağ orta sağ. Sağ orta. Sağ orta. Bastım. Bastım. Kim geldi? Güzel bir şey hissettim. Güzel bir şey hissettim. Oo bak hepsi farklı. Hepsi farklı. İkinci değil lan. Şey gibi bir markaymış gibi. Şöyle bir dağ var. Sonra film açılıyor falan. Loki çıkıyor. Ama dur. Oo bak üçün arkası öyle bir yayılmış ki diyor ki beni seç. Yeşil ışıkları yakmış gel diyor bana gel. O zaman seni seçeyim kardeş. Seni mi kıracağım lan? Kalbini mi kıracağım lan? Oy Bailey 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 yeşili yaktı gel bana dedi. Bailey. Bailey kardeş seni seçiyorum o zaman. Bir sol bek mi stoper mi? Kale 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 kale. Kaleyi seçiyorum. Hocam hocam hocam.
Ben biri seçiyorum. Hile yapacağım, ben biri seçiyorum. Ama oğlum bu ne lan böyle? Bu aynı sulu boyayı böyle karıştırırsın ya tüm renkleri. Aynı onun gibi. Birinci öyle değil mi? Lan hiçbir şey anlaşılmıyor. Şey değil mi? Üçüncü şey mi lan? Aaron Ramsdale mı? Üçüncü var ya, Arsenal'ın kalecisi Ramsdale'dir. Ramsey değil. Bak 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 izle. Ben biri seçmek istiyorum. Hop. Oy Oblak. En azından ikinciyi seçmedik. Allah'ım şükürler olsun ki ikiyi seçmedim. O zaman Oblak'ı seçiyorum kardeş. Ya oğlum. O bir şeyler de biliyoruz be kardeş. En sona bir santrafor bırakacağım. Sol beki açmak istiyorum. Sol bek. Sol bekime basıyorum. Kim geldi? Kim geldi? Şimdi burası sıkıntı. Bu sefer hile yapmayacağım. Çok hile yaptığım için 3 numara dışında herkesi seçeceğim. Bir şey diyeyim mi? 4 güzelmiş gibi geldi bak. Az önce kalede şu dili damağı kuruyan spor yorumcusu var ya, onun gibi oldum şu an. Bir su olsa güzel olurdu ya. Arkadaşlar 4 numara. 4 numara kimsin sen? Bakayım hele. Ya oğlum Roberto Carlos'u kaçırmışız ya. Roberto Carlos ya. Oğlum ya. Ferdi Kadıoğlu'nu da almadık. Neyse. Karhaç Hacı'yı seçtik. Roberto Carlos. Affet be gülüm. Bana gülüm deme. Gülün ömrü az olurmuş. Bu arada diğer videolarımı da izlemediyseniz izleyin. Güzel videolar çekiyorum. Bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. O zaman stoperi seçiyorum. Son olarak santraforu seçeceğim. Bastım tuşa. O delikleri var ya, deşeceğim. Şimdi en iyisini seçeceğim. O delikleri deşeceğim. Şimdi 1 numara var. 4 numara, 5 numara sanki şeymiş. Star Wars filmindeki o ağlayan suratlar gibi. 5 numara. Ama ben kimi seçeceğim biliyor musun? Sizi hepinizi şok edeceğim ve 2 numara seçeceğim. Hiç aklımda olmayan bir numara. Kimmiş lan? Hayır, hayır, hayır. Hayır, öyle demedim, hayır. Seçim lan, seçim lan. Hadi lan seçim lan. Kaskante. Seçtim, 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 seçtim. Seçtim. Santrafor dünyanın en iyi oyuncusu mu geliyor yoksa? Yani Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro mu geliyor? O zaman 3 numarayı seçiyorum ve yoluma bakıyorum. 3 numara neredesin? Kanki. Ya oğlum en kötüsünü seçmişim. Thierry Henry, Darwin Nunez. Darwin Nunez'in bir tane Reels videosu vardı. Çocuk geliyor, bu kim diyor. Darwin Nunez takmıyor, devam ediyor işte. Aura. Ben 2'yi seçtim diye hatırlıyorum. Şaka ettim tabii ki. Güzel yapmayacağım öyle bir şey. Oğlum bu ikiliyi de seçiyorum o zaman. Bu ikiliye göre de bakalım kimi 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 kimi. Şey değil mi? 2 çok cazip geldi ya. 2'yi seçmesem her yerden parıltı parlıyor. Oy, Earps. Ama bizim zaten kalecimiz çok iyiydi onun için. Gir lan oraya, kadrodan çık. Çıkalım. Parlıyor marlıyor, bir şeyler oluyor. Şunu da açıyorum. Her zaman yapıyorum bu arada arkadaşlar. Yani keyfime göre değil. Normal diğer videolarımda da yapıyorum. O zaman 2 numarayı seçiyorum. Ben hile yapacağım çünkü kadromuz gerçekten rezalet. Şimdi ağlıyor bizim kadrodakiler ama ya oğlum rezalet. Kimmiş? Bakayım hemen. Yine Roberto Carlos yine gelmiş. Yine kaçırmışım ya. Hile yapacağım diye var ya. Ne yaptığımı bilmiyorum ya. 2'dir ya.
Ayıp ya. Gerçekten Roberto Carlos bile telif atacak ya. O kadar sinirlendirdik adamı. Maça geçelim arkadaşlar. Maça geçelim. Evet şimdi Şanlıurfa Spor Nikola Item Spor'a karşı Inter. Oğlum karşı takım çabuk geç, çabuk geç, çabuk geç. Bizim kadroyu görmesin. Çok iyi. Defansif orta sahamı görmedi diye inanıyorum şu an. Öyle kendimi avutuyorum.
Occasion. It's neat and drink. Danger about.
Hadi vurdun ona. Adamı pas attı ya. Çok pis, çok pis girdim. İlk yarıdan, ilk dakikadan Dante sarı kart gördü. Ne kadar rezalet bir futbolcusun sen ya. Ben mi kaydım oğlum sanki ya?
The referee's absolutely right.
Şimdi buradan vurdu gol.
All the players out there, he's not going to take any messing about here.
Oğlum sen ne hayırdır la? Gördüm bir daha mükemmel paslaşıyoruz. O yapma onu, yapma onu, yapma. Şaka ettin, şaka ettin biliyorum.
Good run, right situation.
Oğlum nereye la?
And it might be.
Oğlum çok saçma gol.
Oh, wasting much. Eat and drink moving the ball forward. What can they do from here?
Allah'ım ya Rabbim ya. Çok güzel, çok güzel. Oğlum çok pis faul yaptı ama ya.
Took a really smart piece of defending.
Allah'ım yapıyor. Adamın pas yolundaki adama kayıyor ya. Kırmızı amına. Hadi lan, hadi lan.
Here go Bear.
Hadi.
Get through.
Hadi. İşte bu ya. Topu al gel lan. Al topu gel lan.
Over the cross.
Aynen kardeşim.
Nullify the opposition.
Haydi haydi haydi. Hayır ya. Hadi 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 koş abi, koş abi, koş abi, koş abi. Yapma yapma. Çok basit ya. Çok basit ya. Çok basit ya. Aynen kardeşim.
Situation. Breaking at pace.
Hadi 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 hadi.
Amaul Sarier.
Hadi.
Oh, could be an opportunity here.
Ya Allah'ım ne kadar rezalet oynuyorum ya. Sen şakasın herhalde ya. Hadi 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 hadi.
From Mario Götze.
Şakasın sen ya. Kornere çıkmasın var ya, kafayı götü başı dağıtırım ya. Hadi götü başı dağıtırım. Götü başı dağıtırım ya.
Time of asking.
Ya ola bir de pas gidiyor ya. Bak bir de pas gidiyor adamlara ya.
Could be threatening. Oh, he takes it
Allah'ım ya Rabbim ya.
cleared away completely.
Hadi.
It was an attack of promise, but it didn't here.
Hadi lan, hadi lan.
Lan ya.
It's a great piece of goalkeeping, so quick off his line.
Bu oyunu oynamadım o kadar belli. Daha topu alamıyorum. Ya siktir git.
It's got to be!
Kırmızı penaltı. Ya sikerim böyle oyunu ha.
Given the scoreline. Second yellow card to make matters worse.
Well, it's just careless, Derek. He has to show more restraint there.
Allah'tan iyi penaltıyı tutuyoruz ha.
Surely now.
Vay arkadaş.
Two goal cushion now, and the lead fully merited.
Bu oyun gerçekten bir bana mı böyle bir sinir bozucu geliyor? Aşırı sinir bozucu bir oyun ya. Bunun azı çoğu olmaz. Bu sinir bozucunun daha da sinir bozucu hali. Allah'ım ya Rabbim lan bir bana mı böyle geliyor ya? Hiçbir şey değiştirmiyorum. Oyna lan.
And the Rockets with an uphill climb after they're on the attack. Raul, wonderful chance.
Onunla yeme be. 3 hiç kapatıyoruz ya. Onunla yeme be.
Good to that.
Haydi haydi. Oy, işte böyle bir tane golün yok. Böyle bir tane golün yok. Böyle bir tane golünüz yok lan.
So the current
Şöyle bir tane golünüz yok ya.
steps in.
Ya sen de başlayacağım ya. Aynen nereye? Nereye nereye? Ya oğlum nereye atıyorsun ya? Ne alaka ya? Ya bomboş oyun ya. Yemin ederim bomboş bombok bir oyun ya.
Well, we're into the final half hour.
Lan nereye atıyorsun, ileri ileri. Aynen kale çıksın, her topu alsın. FIFA ne kadar saçma bir oyun yapıyorsun ya. Her seferinde daha da saçma bir oyun çıkartıyor ya.
Jairzinho.
Top alamıyorum ya. Top alamıyorum ya.
As they keep the ball. That's a quality through ball from Raul.
Her topu ye. Her topu ye.